Evet. Adanalı Gezginci Dayı olaraktan Akçakoca'nın Aktaş Şelalesi'ne geldik. Burayı kimse şey yapmıyor. İnternette buldum. Ve geldim. Bayağı da bir parkuru var. yedi yüz metre falan. Ben de bunu göze aldım. Gideceğim inşallah. Evet, parkur buradan. Müthiş bir şelale bizi bekliyor. Göreceğiz. Evet, gidiyoruz. Harika bir yer. Sakarya'nın Kocaeli ilçesinden Akçakoca'ya vardık. Orada da araştırdık, dediler bir şelale. Biz de şimdi Aktaş Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Bayağı da tehlikeli yerler var. Heyelan bölgesi sanki şuralar. Ama devlet yapmış. Biraz önlemini almışlar. Gördüğünüz gibi buraya yazın düşünemiyorum. Şu yeşilliklere bak ama hep yaprağını dökmüş. Fazla bir yeşillik yok. Biz de şimdi geliyoruz bu şelaleye doğru. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok dik parkur var. Bizi ne bekliyor, ne ediyor bilmiyorum. Gideceğim. Şelaleye kadar gideceğim. Hedefimiz şelale. <laughs> Evet. Aktaş Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Sanırım bizi biraz yoracak bir yürüyüş yapacağız. Evet. Burası da Kaplandere Köprüsü diyor. Biz de buraya geldik, şöyle bir, bir de resim çekilek. Biraz sonra şu yokuşu geri çıkacağız. Burası da Kaplandere Köprüsü. Köprüden geçiyoruz. Evet. Buradan geçiyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir hizmet verilmiş. Evet. Buraya yazmışlar. altı yüz kırk metre diye. Biz de şimdi altı yüz kırk metre bu merdivenlerden çıkacağız. Geriye dönük bir baktığın zaman bu parkurdan geldim. Ama burada da kaybolsa kimse bizi bulmaz burada.
Burada da tarihi bir yazı var. Gördüğünüz gibi tarihi bir ağaç. Biz de şöyle bunun yanında bir resim çekilek. Suyun da muhteşemliği buradan görünüyor. Biraz sonra o şelaleye varacağız. Parkur devam ediyor. Evet, bayağı uzun bir parkur. Ama buraya geldiğime göre bu parkuru tamamlayacağım inşallah. Gördüğün gibi her taraf Karadeniz'in güzellikleri. Şurada şöyle parkur. Güzel bir dinlenme yeri yapmışlar. Şelale biraz daha gidecek. dört yüz metre kaldı. Ben de merak ediyorum. dört yüz metre kaldı. Biraz daha gideceğim bakayım ilan. Öyle tahmin edeyim, güzel bir şelale var burada. Evet, Adanalı gezginci dayı olaraktan bu şelaleyi bulacağım ve sizlere tanıtacağım. Görüyorsunuz, Karadeniz'in her yerinden su fışkırıyor. Bir doğa harikası bir yer. Buralar. Şuralara bak. İnan burası neresi ben de bildiğim yok ama şelale deyince dayanamadım. Kendimi doğaya attım. Evet, gördüğünüz gibi dağın her yerinden su akıyor. Şimdi şurayı tırmanacağız. Biraz daha yürüyeceğiz. Evet. Harika yerler. Görüyorsunuz sulara akıyor. Bu videoyu kesinlikle kaçırmayın, seyretmenizi isterim. Adanalı gezginci dayı olaraktan buralara geldim. Aktaş Şelalesi diyorlar. Onu bulmaya çalışacağım. Evet. Şelalenin açık yeri göründü. Evet. Gördüğünüz gibi şelaleye varmak üzereyiz. Evet. Şelaleye vardık. Yavaş yavaş yakından seyredeceğiz. Bu parkurları geçerekten.
Şelalenin olduğu mıntıka. Burası da şelalenin olduğu mıntıka. Evet. Biz de varıyoruz. Şöyle yapak. Biz de yavaş yavaş şelaleye varıyoruz. <laughs> Evet. Güzel de bir emek verilmiş. Yapanların eline sağlık. Burada da bir böyle bir göleti var. Evet. Yazılara dikkat edersek daha emniyetli olacak. Ve şelalemize geldik. Görüyorsunuz. Karadeniz'in muhteşem bir şelalesi. Şu emeğe bak arkadaşlar. Şu şelaleye bak. Oh oh. Tamamen doğal. Evet. Evet. Harika bir şelale. Ben de geldim buraya. Bunu böyle çekiyorum. Şimdi şuraya oturuyoruz. Buraya oturuyoruz. Parklar yapmış zaten şelalenin yanına. Şelalenin keyfini çıkarıyoruz. Böyle. Evet. Gerçekten muhteşem bir şelale. Harika olmuş. Geldiğimiz yer. Evet. Akçakoca'nın Aktaş Şelalesi. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir şelale. Akçakoca'nın Aktaş Şelalesi. Aktaş köyüne geldiğiniz zaman oradan bir on beş yirmi kilometre ileride.
Ya bura yazın nasıl olur düşünemiyorum. Şu anda kışın ağaçlar yapraklarını dökmüş. Muhteşem bir yer. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.